Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel düz hardal sarısı yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim yepyeni, ağır gösterişli bir model hanımlar. İplerim altın başak, mor rengim var. dört yüz otuz iki numara. Yeşil rengim üç yüz elli altı numara. Lila otuz beş numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafaya ipimi ekleyerek başlıyorum. Buradaki fazlalık ipimi temizliyorum. sekiz tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinciyi yapıyorum. sekiz tane zürafa yaptım. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci zürafayı ipimi alarak bir düğüm atıyorum. Düzgün bir şekilde, gergin olmayacak şekilde ipimi zürafaların üstünden aldım. Şimdi zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum. Zürafalara batarak başa kadar devam ediyorum.
Yandaki zürafaya batıyorum. iki, üçüncü zürafayı yapıyorum. Dördüncü zürafayı, beş tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı da yaptım. altı tane zürafa oldu. Şimdi ipimi başa alarak bir düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içine batarak kenara pırpır yapıyorum. Zürafa yaparak başa kadar geliyorum. Bu sırada bir tane daha eksiltiyorum. altıdan beşe düşüyor zürafalar. Tekrardan başa alıyorum ipimi. Kenara pırpır yapıyorum. Bu sırada dört tane zürafam kaldı. dört tane zürafa yapıyorum. bir, ikinci zürafamı yapıyorum. iki, üçüncü zürafayı yapıyorum. dördü yapıyorum. Tekrardan ipimi başa alıyorum.
Zürafanın içine batarak kenara pırpır yapıyorum. Zürafanın içine batıyorum. Tekrardan başa kadar zürafa yapıyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Kenara pırpır yapıyorum. Her seferinde bir tane zürafa eksiltiyorum. Bire kadar eksiltiyorum zürafaları. Kenara pırpır yapıyorum. Bir tane zürafam kalıyor. Zürafanın içinden tekrardan ipimi başa alıyorum düğüme kadar. İçerisine batarak bu tepeye iki tane pırpır yapıyorum. Bir, iki. İkinci pırpırımı da yapıyorum. Bir alttaki gözlemeye inerek pırpır yapıyorum. Tepeye yapmış olduğum pırpır, birisi kenarın bir tarafına, birisi diğer tarafına. Bir alttaki gözlemeye batarak pırpır yapıyorum. Bir alttaki gözlemeye batıyorum. Bir alttakine batıyorum.
Bir alttaki gözemeye batıyorum. En son zürafanın içine batıyorum. Sonuncu pırpırımı yapıyorum. Buraya bir pırpırlı kaya hazırladım. Şimdi ara yoluna zürafa yaparak devam ediyorum. Ben bugün düz yazmaya hazırladım. Sizler desenli yazmalara, çiçekli yazmalara hazırlayabilirsiniz. Bu model her tür yazmalara çok güzel yakışıyor. Dördüncü zürafayı yapıyorum. Beşinci zürafayı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha yapıyorum. Baştaki zürafadan ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Zürafanın içine iniyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. üç düğüm olacak şekilde buraya sinek kanadı yapıyorum. Üçüncü düğümü yapıyorum. Buraya sinek kanadını hazırladım. Şimdi yanına büyükçe bir pırpır yapıyorum.
Büyükçe bir pırpır yaptım. Zürafa yapıyorum. Bir, ikinci zürafayı yapıyorum. iki, üçüncü zürafayı yapıyorum. üç, dört. Dördüncü zürafayı da yaptım. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Ben burada ipim az kaldı, ekleyip döneyim. İpimi ekledim. Pırpıra batıyorum. Bir önceki yapmış olduğum pırpıra batıyorum. Düzgün bir şekilde ipimi böyle düzgün bir şekilde ayarlıyorum. Yukarıya doğru çekiyorum. Bu şekil. Boşluğa batarak pırpır yapıyorum. Bir, birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yapıyorum. İki, bir tane daha yapıyorum. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Baştaki pırpıra ipimi alarak düğüm atıyorum. Pırpırın içerisine batarak buraya sinek kanadı yapıyorum. Tekrardan pırpırın içerisine iniyorum.
Sinek kanadının birini yaptım, tamamladım. Şimdi ikinci pırpırıma batıyorum. İkinci pırpırıma geçişte buraya bir küçük zürafa boyutunda mesafe bırakıyorum. Pırpırın içerisine batarak sinek kanadı yapıyorum. İki tane sinek kanadı oldu. Sonuncu pırpırıma batıyorum. Tekrardan ara yoluna bir tane zürafa yaptım. Pırpırın içerisine batarak sinek kanadı yapıyorum. Üçüncü sinek kanadını da yaptım hanımlar. Boşluğun içine batıyorum. Şimdi zürafaya batıyorum. Kenara doğru çekiyorum. Modelimi çeviriyorum hanımlar. Sinek kanadının yaprağını yapacağım. İpimi başa alıyorum zürafadan. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Zürafaya batıyorum.
Tekrardan ipimi başa alarak düğüm atıyorum. Buradaki sinek kanadını üç düğüm olana kadar yapıyorum. iki oldu. Bir tane daha yapıyorum. Zürafanın içine batıyorum. Ben şimdi modelimi çeviriyorum. Tekrardan ipimi buradan kesmeden arka yüzüne doğru ipimi aldım. Zürafaya batıyorum. Tekrardan zürafaya batıyorum. İpimi arka iğnemi arka yüzünden alıyorum. Sinek kanadının bir düğüm atıyorum. İpim arka yüzünde kalıyor. Ön yüzünde kötü bir görüntü olmuyor hanımlar. Bu şekil zürafa yaparak devam ediyorum. Tekrardan böyle bir kaya yapıp çiçeklerini yaparken görüşelim. Birinci sırasını yaptım hanımlar. Çok güzel oldu birinci sırası. Şimdi çiçeğini yapıyorum. Baştaki sinek kanadına bir düğüm atıyorum. İçerisine batarak bir tane pırpır yapıyorum. İpimi dikine doğru çekiyorum. Karşıya alıyorum ipimi. Elimle düzgün bir şekilde ayarlıyorum. Bir düğüm attım. Dikine doğru çekiyorum ipimi. Tek düğüm çalışması. Tekrardan yana alıyorum ipimi. Üçüncü sıramı yapıyorum. Dördüncü sırayı yapıyorum. Beşinci sırayı yapıyorum.
Burada ipimi kesiyorum hanımlar. Videom çok uzun ol-, oldu. Daha fazla uzun olmasın. Ben diğerlerini de yapayım. Gerek duyarsam bu yapraklara da yapmayı düşünüyorum. Bir bakayım hanımlar. Gerek duyarsam yaparım. Yapılmış haliyle döneyim ben sizlere. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız modelimden. Keyifle yaptığım bir model. Motifleri Keloğlan motifinden oluşan hanımlar. Bir de modelimin arka yüzünden göstereyim. Yepyeni bir model. Bir de yazmamın üzerinde tutayım. Böyle bir modeli yapıyor olsaydım altı yüz elli T L'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.